Arkadaşımın babası öldü. Atilla Sinaner vardı ya hani iş adamı. O. Evet, Banu onun kızı. En yakın arkadaşım. Onların şirketinde çalışmaya başlayacağım yakında. Buradan aldığımın üç misli para verecekler hem de. Önüm açık anne benim burada ya. Ne olur engel olmayın bana. Çok güzel bir fırsat geçti elime. Bırakın değerlendireyim. Tamam tamam. Tamam aynı böyle söyle babama da. Merak etme. Tamam. Hadi öptüm bay bay. Bu onları idare eder biraz daha. Hemen çıkıyor musun sen?
<clears throat> Ya Kuzey gelene kadar bekleyeyim istersen.
Yok git sen. Hah geldi bile.
Yok gelmem bu gece ben. Damla'da kalırım artık.
Tamam.
Ne oldu sana?
İyi akşamlar. Kapıya çarptım. Sen çıkıyor musun?
Ben çıkıyorum, sizi yalnız bırakayım. Bay bay.
Eyvallah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Yine mi dövüştün?
Sabah buradan gideyim diyorum işe. Erken kalkayım diyorum. Ne kadar çok yer gezersem o kadar fazla sipariş alırım.
Sana söyleyeceklerim var.
Önce ben.
Tamam.
Bak. Ben yani seni yarı yolda bırakmayacağım. Yani bırakamam. Tamam mı? Bu bebek senin hatan değil sadece. Benim de sorumluluğum var. Yani ben sana aldır diyemem bunu. Gönlüm ona razı olmaz. O yüzden sana olan sorumluluğumu yerine getireceğim.
Evleneceğim seninle.
Ama ben bugün...
Tamam biliyorum ben, biliyorum. Farkındayım, bir süredir konuşamadık seninle. Biliyorum. Kafandan kim bilir neler geçti. Belki küfür ettin, belki sövdün, saydın. Biliyorum, farkındayım ama gerçekten benim kafam çok karışıktı. Yani çok düşündüm. Bunun en doğrusu olduğuna karar verdim. O yüzden yarın bir an önce işlemlere başlayalım. En kısa zamanda evlenelim.
Kuzey ben...
Üstüme düşen her şeyi yapmaya hazırım. Fazlasıyla yapacağım. Aileni falan da dert etme. Biz evlendikten sonra gideriz karşılarına. Evlilik cüzdanını koyarız önlerine. Ondan sonra kabul etmek zorunda kalırlar. Korkma. Duydun mu beni? Ben senin arkandayım bundan sonra. Tamam mı? Korkma. Bir şey olmayacak. Ya ağlama ya. Üf. Ya ben sana her şey çok güzel olacak yani diyemiyorum. Yalan söylemiş olurum. Yani boş vaat vermiş olurum. Ama sizin için çabalayacağım. Söz. Her şeyi düzeltmek için çabalayacağım. Yani uğraşacağım. Zaten Ali ile de konuştum. Bundan sonra birkaç işte birden çalışacağım. Madem baba oluyoruz. Ben de ona göre davranacağım o zaman. Yalnız bir konu daha var Simay, konuşmam gereken. Şimdi bu konudan bizimkilerin haberi olmasın, tamam mı? Yani bir süre. Yani ben seninle daha önce konuşmuştum biliyorsun. Ben ailenin umutsuz vakası olduğum için. Şimdi bu sefer bir de bunu da başımıza çıkardın der dururlar. En azından ben kendimi toparlayana kadar yani Bir şeyler kazanana kadar, ne bileyim karşılarına geçip dimdik durana kadar kimse bilmesin. Aramızda kalsın. Şimdi babam öfkelenir. Oradan annem alttan alttan fişekler onu. Ben gelemem. Zaten canım burnumda. Tamam mı? Yani sadece bizimkiler değil mevzu. Kimsenin kulağına gitmesin. Ee, ne yapıyoruz şimdi? Ne düşünüyorsun? Evleniyor muyuz? Kızım bir ses ver, bir şey söyle.
Evleniyoruz.
O zaman yarın bir an önce gidip işlemleri halledelim. Sonra nikah tarihini alalım. Bir an önce evlenelim. Sonra gidip sizinkileri durumu anlatırız. Bir sıkıntı kalmaz yani. Tak bakayım şunu parmağına. Oluyor mu olmuyor mu? Tak tak. Heh. Oldu. Güzel. Ağlama artık tamam ya. Ağlama. Bebeğe zarar verirsin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.